Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Adil Yıldırım. Belki de ilk defa bir videomu izleyenler vardır. Onları da selamlıyorum. Umuyorum ki iyisiniz. Gerçekten çok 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 geniş bir aile olduk. Dünyanın her tarafından bana mesajlar gönderen sevgili papatyalarıma, sevgili dostlara buradan selamlarımı iletiyorum. Sizleri seviyorum. Şimdi bilinçaltı üzerine sizlerle bir video paylaşmak istedim. Çünkü aslında hayatımızdaki gidişatı belirleyen tamamen bilinçaltımız. Yanlış duymadınız, tamamen bilinçaltımız. Hayatımızda başımıza gelen olayları %95 oranında bilinçaltımız belirliyor. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl oluyor hocam? Daha önceki videolarımda özellikle spiritüel video oynatma listesini incelerseniz spiritüel konularda tasarım yapmak üzerine sizlerle paylaşımlarda bulundum. Tasarım yapmak hayatımıza bir şekil veriyor. Yani özellikle şunu söylemiştim. Bir şey hayal etmeye başladığınız anda başınıza gelecek olayları da tasarlamaya başlıyorsunuz. Hayallerinizin içerisine eğer duyguları da yerleştirebilirseniz, yani bir şeyin olduğunu hayal ederken bir de olmasının sizde yaratacağı duyguyu hissedebilirseniz, o zaman zaten tasarımınız tam olarak mükemmel bir seviyeye ulaşıyor. Bakın, hayatımızda %95 oranında biraz önce söylediğim gibi bilinçaltının etkisi altındayız. %5 oranında da bilinç, yani normal günlük yaptığımız işlerde aslında işte hani bilinç halindeyim, bilincim yerinde dediğimiz konu aslında hayatımızda sadece %5 oranında etkili. Peki bilinçaltımızdaki bir takım sıkıntıları, bir takım problemleri, negatif düşünme alışkanlığını, negatif bizi yönlendirme alışkanlığını, yani buzdağının altındaki bu %95'lik kısmı nasıl farklı bir şekle sokabilirsiniz ve dolayısıyla düşüncelerinizi ve dolayısıyla hayatınızı nasıl farklı bir yöne sevk edebilirsiniz? Bunu sizle paylaşmak istiyorum çünkü sizlerin arasından, bu kanalı izleyenler arasından hayatında bazı etkileri hisseden, hayatında yepyeni bir yöne gidebilen, pozitife doğru yol alabilen insanlar benim misyonumdur. Sizin hayatınıza dokunabildiğim ölçüde ben misyonumu yerine getiriyorum. Herkesin yeryüzünde bir misyonu vardır. Herkesin bir kendini gerçekleştirme hikayesi vardır. Bir sebebi vardır. Biz buna motivasyon deriz. Bir motivasyon vardır. Benimki de belki de hiç tanışmadığım, tanışamayacağım insanların hayatında bir pencere açmak. Arkadaşlar, yatmadan önce ne olursa olsun şimdi anlatacağım şeyleri yapın. Yine şimdi anlatacağım bazı şeyleri de yapmayın. Çünkü özellikle uyaracağım sizi. Bunları yapıyorsanız eğer farkında olmadan bilinçaltınızı çok yanlış yönlendiriyor olabilirsiniz. Her gece yattığınızda aslında bilinçaltınız, şöyle söyleyeyim, sizin hayatınızda gerçekleşecek yeni olayları yeşertiyor. Bu cümleyi bir yazın, bir kenara not edin. Sizin hayatınızda bir ertesi gün ya da bir ertesi ay gerçekleşecek olayları yeşertiyor. Bilinçaltınız şöyle bir suluyor oraları her gece. Onun için uyku çok önemli. Hani sürekli olarak söylüyorlar ya, uykunuzu alın, düzgün bir uyku düzeni oturtmaya çalışın. Çok önemli. Çünkü aslında hayatınızı tasarlıyorsunuz. Bilinçaltınız gerçekten uyku esnasında ektiğiniz düşüncelerle, Ve orada tasarladığınız olaylarla birlikte sizin geleceğinizi, bundan sonra başınıza gelecek olayları tasarlıyor. Şimdi uyku öncesinde korku filmleri, gerginlik, işte ne bileyim bir takım gerilim filmleri, bir takım sıkıntılı olaylar falan filan izlemek yok. Böyle alışkanlıklarınız varsa uyku esnasında o gerginlik size yansır ve bilinçaltınız sürekli olarak negatif şeyleri hani rüya olarak, kabus olarak size aktarmaya başlar. Uyku öncesinde sakin olacaksınız. Çok öfkeliyim, uyuma, gerekirse bir saat sonra uyu. Öfkeni bir yatıştır. Derin nefes, nefes egzersizleri yapabilirsin. Çok iyi gelir. Gerekirse yarım saat yap ama uyuma. Öfkeli bir şekilde uyuma. Gergin bir şekilde uyuma. Korku filmi izleyip uyuma. İşte efendim gerilim filmleri izliyorum sabaha kadar falan. Uyuma o şekilde. Çünkü kötü bir şekilde tohum ekiyorsun. Tasarım sürecine, bilinçaltının işletim sürecine kötü tohumlar ekiyorsun. İşte kanlı filmler izliyorsun uykudan önce. Gerilimin dibine kadar vuruyorsun. İşte korku filmlerini izliyorsun, bilmem ne, şu bu falan filan. Özellikle bir şeyin de altını çizmek istiyorum çünkü bu konuda çok fazla soru geliyor. Birçok Adile Soru uygulamasından birçok genç papatyamdan geliyor. Diyorlar ki mesela erkek arkadaşımın işte inanılmaz bir işte cinsel video izleme hastalığı var. Sabaha kadar cinsel videolar izliyor sürekli internette falan. O arkadaşların mutlaka tedavi olması lazım çünkü bu bir bağımlılık. Alkol gibi, sigara gibi, işte kumar gibi çok kötü bir bağımlılık aslında ve kendi düşünce sistemini zedeliyor. Düşünce yapısını zedeliyor. Çünkü internette izlenebilecek zaten cinsel filmlerde çok mekanik, çok duygusuz ve tamamen böyle insanın cinsel dürtülerini tatmin etmeye dayalı sahneler izler. Ve bunları izlediği zaman da zaten düşünce sistemini inanılmaz duygusuzlaştırmış olur. İlginç bir araştırma yapılmış Amerika'da, yeri gelmişken söyleyeyim. Yanılmıyorsam Stanford Üniversitesi'nde bir araştırma. Herhalde 2000'lerin başı olabilir. İnternette bu tip hani sürekli cinsel video, bu tip bağımlılıklar falan filan aslında bu bağımlıların da duygu üretme süreçlerine büyük zarar veriyor yapılan araştırmalara göre. Şimdi uyku öncesi bir takım işte korku filmleri, gerginlik ya da bahsettiğim gibi olaylar falan, bunlar sizin bilinçaltınızın tamamen devrede olduğu bu uyku sürecinde düşünce yapınızı, yani o bilinçaltı yeni tasarımlar yaparken çok zedeler ve çok kötü negatife doğru götürür. Ama romantik güzel bir komedi izleyebilirsin mesela uykudan önce. En güzelini söyleyeyim mi? Kitap okuyabilirsin. Müthiş bir şeydir. Yani bilinçaltını bu kadar güzel besleyemezsin. Ve özellikle okuduğun kitap bir korku romanı şu bu falan filan değil de böyle seni mutlu eden, gerçekten ya da sende gerçekten güzel bir duygu yaratan bir şeyse, öyle bir kitapsa eğer, mükemmel bir tohum ekiyorsun bilinçaltına. Şimdi ana konuya geliyorum. Yapacağınız şey her neyse, bir meditasyon da olabilir ki mükemmeldir. Uyku öncesi meditasyon. Güzel bir sevdiğiniz bir arkadaşınızla bir telefon konuşması olabilir. Sevdiğiniz müzikleri dinlemek olabilir. Hoşunuza giden bir film izlemek ama böyle şey tatlı, böyle hafif soft bir film izlemek olabilir. Bunlar uyku öncesi yapmanız halinde uyku boyunca 6 saat 8 saat neyse bilinçaltına müthiş güzel bir besin sağlar. Ve siz huzurlu bir şekilde, sakin bir şekilde ve gülümseyerek, bakın bunu her gece uygulayın uykudan önce, gülümseyerek Ve en az 5-10 dakika boyunca derin nefes alarak yüzünüzde şu böyle huzurlu ifadeyle uykuya dalarsanız, bakın bunu 21 gün uygulayın. 21 gün. İsteyenler bir 21 gün uygulayın. 30 gün, 60 gün daha iyi. Ama en az 21 gün. Bunu uyguladığınız zaman, uyku düzenini de oturttuğunuz zaman 12-8, 12-8 ya da 11-7 ya da işte gece 1'de yatıyorsun, sabah işte 9'da kalkıyorsun. 7-8 saat uyuduğunuz zaman ve gerçekten iyi bir duyguyla uyuduğunuz zaman, gergin bir şey yok, negatif bir şey yok. İnanılmaz değişiklikler olacak hayatınızda. Çünkü yavaş yavaş bilinçaltını aslında güzel bir şekilde beslemeye başladınız. Yani pozitif, pozitif, hep olumlu. İşte bilinçaltına uyku öncesi kötü malzemeler vermediniz, korku filmi vermediniz, garip sahneler vermediniz. Bilinçaltınız bütün o resimleri topluyor çünkü. Çözemediğiniz bilmeceler vermediniz ya da gündüz yaşadığınız bir kavgayı uyku öncesi düşünmeyin. İşte o gün çok kötü bir kavga ettiniz, birisiyle tartıştınız. Uyku öncesi sürekli o sahneleri düşünüyorsun. Aslında bilinçaltını orada resmen lekeliyorsun. Çok zarar veriyorsun tasarım sürecine. Arkadaşlar, bilinçaltına ne kadar pozitif, ne kadar olumlu düşünceler ekerseniz o kadar mükemmel meyveler alacaksınız. Ama buradaki en iyi kullanacağınız süre uyku süresidir. Gündüz tartışmalar, işte günlük mücadele, iş, güç falan filan bunlarla uğraşırken bunu düşünemeyeceksiniz zaten, biliyorum, kimse yapamaz. Ama uykuyu çok aktif kullanırsanız ve bazen YouTube'da da var güzel meditasyon müzikleri falan var, böyle bilinçaltını sakinleştiren, bunlarla birlikte uykuya dalabilirseniz gerçekten muazzam etkisi olacaktır. Ve bilinçaltınız bu sefer sizi besleyecek. Şimdi sen onu besliyorsun olumlu yönde. Uyku öncesi çok güzel böyle duygularla uyuyorsun. O da seni besliyor. Anlatabiliyor muyum? O da senin hayatına güzel tasarımlar, güzel yeni gelişmeler, güzel insanlar getiriyor. Yani bu karşılıklı bir süreç. Bu besleme süreci tek taraflı değil. Birçok insan sürekli negatif düşünür. Sürekli negatif. Onunla kavga ettim, bununla kavga ettim. Yarın var ya iş yerine gideceğim, dağıtacağım. <laughs> Sürekli negatif. Dolayısıyla hayatında da negatifler olur. Hiçbir zaman pozitif bir şey olmaz ki. Sen bilinçaltını sürekli kötü malzemeyle beslersen onun sana verebileceği hiçbir pozitif olay zaten olamaz. İmkansız yani. İstediğiniz kadar deneyin. Başka bir sonuç karşınıza çıkmayacak. Asla, kat'a, imkansız. Mümkün değil. Dolayısıyla ben niye negatifi çekiyorum? Özellikle de uyku öncesindeki süreci kötü geçiriyorsun. Gerginlikle geçiriyorsun, kavgayla geçiriyorsun. Uykuda da zaten vücudun rahat değil, bedenin rahat değil, zihnin rahat değil. Bilinçaltını tamamen kötü enerjiyle doldurmuşsun. Senin hayatında nasıl bir güzellik yaratacak? Mümkün mü bu? Değildir. Uyku öncesinde özellikle bu videoda bahsettiğim konuları yapmanızı size özellikle tavsiye ediyorum. Hayatınızda büyük bir değişim ivmesine de hazır olun. Ve unutmayın, pozitif enerji hayatınızda büyük mucizeler gerçekleştirir. Sakın unutmayın bunu. Sizi sevdiğimi her zaman için hatırlayın. Görüşmek üzere.